Arkadaşlar herkese merhabalar. Excel V B A'da kaldığımız yerden tüm hızımıza devam ediyoruz. Şimdiye kadar V B A'da on sekiz video çektik. Bu on dokuzuncu. Ee, yolumuz bayağı var ama bu işin altından kalkacağımıza da eminim. Ee, en son isteğe bağlı parametreler, e, konusunu işlemiştik. Bugünkü konu biraz, e, karmaşık gelebilir. Ee, onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi daha ilerleyen seviyelerde geçmişe dönük konularla birlikte harmanlandığı zaman çok daha anlaşılır olacağını, e, söyleyeyim. Özellikle örnekler kısmına geldiğimizde, ki örnekler kısmını, e, özellikle döngüler konusu bittikten sonra <clears throat> geçiş yapmayı düşünüyorum. Bugünkü konumuz değer ile parametre atama dediğimiz, e, ByRef, ByVal yapısı nedir? Onları göreceğiz arkadaşlar. Yine Alt F on bir ile yapımızı açalım. Hemen bir modül ekleyelim. Şimdi bir tane sub yapısı açacağım ben. Bu sub yapısına bir tane x integer yapısında ekleyeceğim. Daha sonra bu x'e ben on değerini verdikten sonra bunu bir message box yapısında işleteceğim arkadaşlar. Şimdi F beşe bastım. Bana x değerini döndürme işlemi yaptı. Şimdi kod yazarken, e, çoğu zaman alt yordamlardaki yapıları, e, call yapısıyla, e, çekmeye çalışırız. Bunu daha önceki bir videoda göstermiştim herhalde. Şimdi ByRef, ByVal yapısı şöyle düşünelim. E, ref, referans kelimesinin kısaltılması, val, value yani değer yapısının, e, kısaltılması şeklinde oluşuyor. Şimdi ben alta bir fonksiyon yapısı açacağım. Buna da örnek iki diyelim. Buna x as integer dedim ve yapının da integer olmasını istedim arkadaşlar. Sonra dedim ki x değişkeni x çarpı üç değerinde, e, bir yapıda olacak ve örnek iki dediğimiz, yani oluşturduğumuz fonksiyonun değeri ise x olacak arkadaşlar. Fonksiyon yapısını burada kapattık. Şimdi ne dedim ben? Bir örnek iki adında içerisinde x parametresini barındıran bir fonksiyon yapısı açtım. Bu x aslında verilen değerin üç katı şeklinde fonksiyon yapısında dönmesi gerekiyor. Şimdi Şuradaki kısma, sub kısmına ben x'e on değeri vermiştim ya. X'in otuz değerinin dönmesini istiyorum. Call yapısını kullandık. Örnek iki, yani fonksiyon örnek ikiden x değişkenini bana getir. F beşe bastım. Sonuç otuz oldu. Niye otuz oldu? Ben x değerine on vermeme rağmen e, açtığım fonksiyon yapısında x'e x çarpı üç değerini verdim ve ilk açtığım yordam içerisinde bu fonksiyonun x parametresini çağırma işlemi yaptım. Şimdi burada göstermek istediğim şu. Eğer ByRef yapısı kullanırsak gidilen prosedürdeki değer ile dönüşüp geliyor. Yani x değeri fonksiyon yapısının içerisine gitti. Burada x eşittir x çarpı üç değerini aldı. Tekrar buradaki yordam içerisine geldi. ByVal değeri ise girilen prosedürdeki değer ile dönüşmeden gelmektedir. Ee, biraz karmaşık bir konu gibi gözükebilir arkadaşlar ama bunu dediğim gibi ilerleyen süreçte, çünkü basit şekilde bir örnek yapısı bulmak zor oluyor. Yani normal Excel e, arayüzünde çalışıyormuş gibinden ziyade e, V B A'da biraz daha örneklendirme işlemi zor oluyor. Çünkü bazı kalıpların kullanılması gerekiyor. O yüzden şimdilik sadece not almanız sizin için yeterli olduğunu e, söyleyeyim. Eğer ben değerime, yani fonksiyon yapısındaki değerime, parametreme herhangi bir e, yapı kullanmazsam bu otomatikman ByRef yapısında olur. Şöyle. Referans yapısı kullanmış oldum. Bunu yazmasam bile bu ByRef olarak burada e, var olacaktır. Onu söyleyeyim. Ne yaptık? Ne dedik ByRef yapısına? Gidilen prosedürün içerisindeki değeri dönüşür gelir. Yani call örnek iki dediğim yapıda bunu ne yaptı? Gitti x değeri fonksiyon yapısı içerisindeki değere dönüştü ve daha sonra bunu tekrar buraya geldi. F beşe bastığım zaman x eşittir x çarpı üç, yani on çarpı üç değeriyle bana dönmüş oldu. Peki ByRef yerine ByVal değeri kullansaydım ne olacaktı? Yine gittim F beşe bastım. Sonucu bana on olarak döndürdü arkadaşlar. Bu dediğim gibi referans gösterirsek gidilen prosedürdeki referans ile dönüşüp geliyor. Ama ByVal olarak değer verirsek, yani value değerini verirsek girilen, gidilen prosedürde, yani çağırdığımız prosedür içerisindeki değerle dönüşmeden gelen bir yapıda oluşuyor arkadaşlar. Ee, bu yazılım dünyasında mı desem, yani birçok makalede de e, mevcuttur. Bunun kullanılıp kullanılmaması hakkında da bayağı bir tartışma vardır. Yani e, Yapıyı hızlandırıyor mu, hızlandırmıyor mu? E, ya da dikkat edilmesi gereken bir durum mu, değil mi tarzı. E, ama karşınızda örneklerde çıktığı zaman da bunun bu işe yaradığını bilin. ByRef ve ByVal yapısının ne işe yaradığı e, basit bir şekilde böyledir arkadaşlar.